Merhaba arkadaşlar. Kısa ama önemli bir video çekeceğim sevgili dostlar. Şimdi bir işletmeniz var ya da bir işletme kuracaksınız. Şimdi dijital pazarlama ile ilgili dijitalde iş yapabilmek için ya da işte reklam yapabilmek için vesaire bazı hesaplarınız var. Bazı önemli hesaplarınız var. Bunun özellikle bir Google tarafı var. Bir de Facebook tarafı var. Facebook, Instagram tarafı var. Şimdi arkadaşlar konu şu belirtmek istediğim. Şimdi bakın bu hesapların ilk açıldığı zaman bunların sahibi siz olmalısınız. Yani bu videoda bu mesajı vermek istiyorum. Şimdi mesela nelerden bahsediyorum? Atıyorum Google Adwords reklam hesabımız. Önce Google Analytics aslında. Google Analytics web sitemizdeki ölçümlerin yapıldığı hesap. Google Adwords, Google arama motoru reklamları ya da Google'ın diğer banner, video vesaire YouTube videolarının reklamlarını yaptığımız hesap. Google Adwords hesabı, Google Ads hesabı yeni adıyla Google reklamları. Şimdi bunu Gmail hesabıyla açıyoruz arkadaşlar. Bu Analytics ve AdWords ve de belki Search Console hesabı. Şimdi bunu bir Gmail adresiyle açıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bunu siz açmalısınız. Bunu başka biri açmamalı. Yani bu sizin Gmail'iniz üzerinden açılmalı. Şimdi bu birinci nokta. Bunun nedenini de söyleyeceğim. İkinci nokta Facebook tarafı sevgili arkadaşlar. Facebook bir sayfası oluşturuyoruz özellikle, değil mi? Facebook reklam hesabını kullanabilmek için bir Facebook sayfası oluşturuyoruz. Ve akabinde işte bir Business Manager oluşturuyoruz. Reklam hesaplarımızı onun altına alıyoruz. Sayfalarımızı onun altına alıyoruz. İşte bu Facebook hesabının, bu Business Manager'ın arkadaşlar sahibi yine siz olmalısınız. Bunları başkası açmamalı. Bunlar sizin hesaplarınızda açılmalı. Bunların sahibi siz olmalısınız. Yine aynı şekilde keza Instagram. Büyük ihtimalle Instagram zaten sahibi sizsiniz. Siz açmış oluyorsunuz ama bu Facebook sayfa sahipliği, Business Manager sahipliği tarafında ve de Google tarafında işte bu AdWords'ü kim açtı sahipliği konusunda sıkıntılar olabiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi niye sıkıntı oluyor? İşte bu hesapları açan arkadaşlar maalesef ajans olabilir bunu açan, bir freelancer olabilir ya da bir tanıdığınız olabilir. Sonradan gerçekten sıkıntı çıkarabiliyorlar. Ben bunlara şahit oluyorum her gün böyle durumlara. Ajans da olsa, freelancer da olsa gerçekten anlaşmazlıklar çıkabiliyor ve hesap sahipliği kendilerinde olduklarından bayağı ciddi problemler, anlaşmazlıklar çıkıyor ve gerçekten business dediğimiz aslında sizin sahip olduğunuz işletme bundan bayağı ciddi yara alıyor. Hem maddi olarak hem de manevi olarak ve zaman olarak belki de. Peki yani bunun çözümü ne sevgili arkadaşlar? Burada çözüm şu sevgili dostlar. Burada bu hesapların sahibi siz olmalısınız. Yani Google'daki o Gmail'in sahibi, o AdWords'ün sahibi, Analytics'in sahibi siz olmalısınız. Facebook tarafında Facebook sayfanızın, Facebook Business Manager'ınızın, değil mi? O sayfanızı, reklam hesaplarınızı altına aldığınız Business Manager'ın, bunların hepsi arkadaşlar sizin hesaplarınızda olması, sizin sahip olmanız gerekiyor. Sizin yapmanız gereken, yani bu altyapıyı kurarken sizin yapmanız gereken şu. Biri eğer bunları yönetecekse, ki normal siz işletme sahibisiniz, bunlara vaktiniz olmayabilir hepsini yönetmeye. Ama tabii bilmeniz gerekiyor ne yapıldığını, o ayrı konu. Ama başkasına da veriyorsanız bunları siz erişim vermelisiniz. Siz atıyorum Google AdWords hesabınıza erişim vermelisiniz. Analytics'e erişim vermelisiniz. Ya da Facebook işte Business Manager'ınıza reklam hesabınızı ve sayfanızı yönetebilmesi için erişim vermelisiniz arkadaşlar. Eğer bir aranızda da problem olursa ne olması gerekiyor? Siz o kişiyi çıkarmanız gerekiyor ama sahip sizsiniz sevgili dostlar. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Bu konularda pek bilgisi olmayan işte işletme sahipleri veriyor birine, yaptırıyor ama sonra kendi biraz öğrenmeye başladıktan sonra o işi yapan kişilerin aslında çok yanlış işler yaptığını fark ettik. İşte eğitimleri alıyorlar mesela benden. Birçok yanlış iş yapıldığını fark ediyorlar. Ondan sonra artık kendi üzerlerine almaya çalıştıklarında diğer arkadaşlar çok arıza çıkartabiliyor. Ben bunlara sürekli şahit oluyorum. Yani mesela arkadaşlar bende de şöyledir. Mesela ben bir danışmanlık, birebir çalışma yaptığımda işletme sahibinin hesaplarıyla girerim gene. İşte kendi Facebook'uyla girerim. Business Manager açarız, sayfalar açarız. İşte onun Gmail ile girerim. AdWords'u açarız, Analytics'ı açarız. Ben buralarda kendime erişim veririm. Sonra onun hesaplarından çıkarım. Derim ki şifrelerini değiştir. Facebook şifrelerini değiştir. Gmail şifrelerini değiştir. Yani bu şeylere benim bir daha girmeyeceğime emin olman için. Ben ne yaptım? Kendime erişim verdim değil mi? Yani ben dışarıdan biri olarak o işi yönetiyorum ya da o anda yapacağım. İşim bitecek belki. Ama dediğim gibi dışarıdan biriyim ben. Sahibi o. O yüzden sevgili arkadaşlar burada dediğim gibi sahiplik gerçekten önemli. Buna eğer yeni başlıyorsunuz özellikle dikkat edin. Eğer daha başkalarına birilerinde yaptırdıysanız bir şekilde bu hesapları şimdiden <laughs> yani böyle bir arıza durumunu beklemeden hep üzerinize almaya çalışın. O yapan arkadaşlara erişim verin. Çünkü bir işte anlaşmazlık durumunda gerçekten eğer hesap sahiplikleri sizde değilse Analytics, Adwords ve Facebook reklam hesabı Business Manager özellikle gerçekten sıkıntı çıkabiliyor sevgili dostlar. Bu videoda mesajım buydu arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi görüşmek üzere.